Yapacaktık. Diğer bir deneyimizde adezyon kuvveti. Kohezyon az önce işledik. Adezyon kuvvetini anlatmak için elimizde renkli sıvı. Normal su, gıda boyası yerine biz ne kullandık hemen?
Çay.
Çay kullandık arkadaşlar. Yani işleve takılıp kalmayacağız. İki tane elimizde bardak zannettiğiniz beher glaslarımız var. Şimdi kızım şunu buraya yapıştırır mısın bu bantla? Şuna bantı kopar. Şuraya yapıştıracaksın, tamam mı? Suya değdirmezsen işin daha kolay olur. Evet, yapıştır. Harikasın ya, olay bu. Evet. Tamam. Bir tanesini de buraya yapıştır. Evet. Arkadaşlar elimdeki malzemeler iki tane beher glass var. Doğru mu?
Evet.
Bir tane de ne var?
İp.
İp var değil mi? İp.
Evet.
Bu ipi aşağıdan bağlamamız gerekiyor. Neden öyle biliyor musun kızım? Su akması lazım oradan. Şimdi adezyon kuvvetine göre normal şartlarda ne yapacak? Bu ip suyu çekmesi lazım arkadaşlar. Size onu göstereceğim. İnşallah şöyle yapalım. Evet, hazır mıyız? Şöyle yaparsak sanki daha iyi görecek kızım.
Oha.
Evet.
Hocam direkt yerinden diğerine boşaltsak hiç
Evet. Bakın karşı tarafa aktığını biz gördük zaten. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Yapıştırmak yerine tamam tutalım yani. Ne olacak? Arkadaşlar deneylerden işin özünü öğrendikten sonra işiniz kolay. Bak. Sizce doldurabilir miyim karşı tarafı?
Doldurursun.
Evet, işte bu. İşte bu. Evet, işte bu. Deney bu. Yani su ne yaptı aslında arkadaşlar? İpe yapıştı. Biz buna adezyon kuvveti diyoruz ve doğada buna benzer birçok suyun özelliğinden yararlanıyoruz. Yani doğa bununla işliyor arkadaşlar. Suyu tanırsanız işler daha güzel olur. Peki bitkilerde su yukarı nasıl çıkıyor sizce? Toprak. İşte bununla çıkıyor. Sadece buharlaşma değil. Şimdi burada kılcal boru dediğimiz bir şey var. Aynı bu ipe yapıştığı gibi suyun kılcal borulara da yapışarak böyle bitkinin gövdesine yukarılara doğru taşınıyor. Yani bitkilerin suyu taşımasına adezyon, kılcallık olayından bahsedebiliriz. Kohezyondan da bahsedebiliriz. Evet, teşekkür ediyorum.